Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu Ömer, ben de Doğaç.
Bu sefer çok çok video çekeceğiz.
Bu arada canavarları kapatalım bence abi, açık olmasın. Ay, ne olsun ya, bir tek var.
Hayır.
Boş ver. İki, iki, ikinci şeyde
Hayır, karanlıkta da çıkabiliyor. Karanlıkta da çıkabiliyor zombiler. Olmaz.
işte şey olsun biraz.
Olmaz oğlum ya, kapa. Oyunu bozarlar.
Tamam tamam. Şimdi e, Bedwars üçüncü bölüm çekiyoruz.
Ben sarıyım.
Tamam, ben maviyim bu sefer çünkü hiç mavi olmadım. Mavi aslında en sevdiğim renktir. Ama hiç mavi ol- olma şansım olmadı.
Çok uzun konuşma yaptım da.
E, çok böyle hüzünlü. Ne kadar da romantik, ne kadar da.
Hmm.
Neyse, bu sefer daha akıllı davranacağım.
Ay.
Bunu rengi...
Bu sefer zırhları zamanında gireceğiz, giyeceğiz.
Aynen abi ya.
Elinde, <laughs> elindeyken benim yanıma geliyor bu ya.
Aynen.
dokuz tane yeter.
Tamam, iyiyim. Tamam, şunu şurada kapatalım. Bu en önemli hatam. Dün e, ay bir önceki videoda Ömer'in beni yenmesinin nedeni de buydu işte arkadaşlar. Şuraya kapamamışım. Ve bu da e, çok çok büyük bir hata.
At.
Katmayın. <laughs> Reklam vermede bir numara. Doğaç. Ha. Evet, şunları koyayım. Bu sefer akıllıca davranacağım. Daha, daha da. Bence sen kendi... Abi sen hemen oralara mı geçiyorsun?
Evet.
Ben e, önemli olan yatak kırmak biliyorsun değil mi?
Ben her, her, her şeyi koydum ki zaten.
Her şeyi.
Evet. Her şeyi yaptım. Senin gibi ben. <laughs> Yapacağım. Bir saat sonra. Yapacağım ama yapamadım. Değilim. Ve hemen yaparım.
Oha! Yüzüne tükürdüm.
<laughs> Seni korkuttum, öldürdüm.
Tükürdümün oyunu. Abi neyse, önemli değil, önemli değil. Zırhlardan falan da yani o kadar çok var ki. Adana merkez patlıyor. Gözü tam bana kalsın. Vallahi billahi billahi. Boş kafayla yattım lan, ses kes. Adana merkez patlıyor.
<laughs> Geçtim.
Bu işler öyle olmuyor usta. Pekala diğer bu. Dört beş bir şey yapar.
Mevzu çıkarttı.
Görüştüm.
Dedi ki paket ana çocuk. Ana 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 dana merkez patlıyor herkes.
Dana merkez.
Dana, dananın merkezi. Dananın böbreği. Falan falan.
Dananın böbreği çok faydalı yiyin.
Abi sen ciğer sever misin?
Evet.
Biliyorsun ben bugün Nether'a gitmiştim. Ne buldum biliyor musun?
Hı?
Netherrack.
<laughs>
Ömer kafanda bir şey var.
Ne?
Saç.
<laughs> Yok, yok olur. <laughs>
Abi bal.
Hadi. İnsansan ilerle.
İnsan değilim.
<laughs>
Adam seninlerle deseydim kadın olmuş olacaktım.
Hayır. otuz altı tane ok aldım. <laughs> Çok gerekliydi.
Nezaret değneğimi çıkarttım. Uy, paket ola.
Oo, çok güzel.
Oha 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 ne vuruyorsun lan sen bana?
Hayır salak.
Aa işte
Ben hangi şeydim yellow'du değil mi ya?
Abi ben senin balına tüküreyim o zaman.
Öldün mü?
Öldün öldün sen. O ben bu sefer ölmedim ha. Evet yatağın neresiydi bakalım düzenlemiş misin? Oha vay çakala bak şuraya. Böyle yapmış ben düşeyim diye.
<laughs> Hayır. Öldüreceğiz.
Oha ayrıca oraları düzenlemiş bile benim öldüreceğim bla bla. Oha çok herife çakala bak ya. Çakalı görüyor musun? Ha böyle tepeden düşüyor benim yapamayacağımı zannediyor.
Gel lan sen.
Ama ben daha çakalım senden de.
Hazır mısın öldürmeye? Destur. Dın dın dın. Gel lan buraya.
Adana Merkez Meydan Muharebesi.
<laughs> Düşmeyeceğim. Hayır. Sen
Zalırım lan seni.
<laughs> Gel lan buraya.
Oha lan ölüyorum lan. <laughs> Abi iyi öldün lan.
Hayır öldür. Hayır kıramazsın.
<laughs>
Hayır.
Aa yatağımızı kırdık. <laughs> Evet Ömer'in yatağını kırdık arkadaşlar. Şu an çok çok.
En yazık yapsın. İlk kez yendi.
Ne? Aa, hayır eşit olduk şu an.
İlk kez yendin.
Çünkü birinci bölümde hiç kimse yenmemişti hatırlarsan. Ya çocuk aşağı aşağı kaldı. Hadi ben de ölüyorum anasını satayım. Hadi ben de ölüyorum. Al.
<laughs>
Şu ineği vurmak istiyordum ama
Havada vuruyorum şimdi.
öldük.
Evet Ömer, bir kez daha oynayak mı? Ha, oynayamayız artık.
Niye?
Hadi arkadaşlar.
Yatağımı kırdın.
Doğu beni öldürürsün abi, ne yapak hala abi. Zaten. Hadi abi senin taraftan neydi senin taraf?
Oğlum benim taraf yeşildi, sen maviye gitmiştin, ben bu sefer... Hayır benim taraf sarıydı, ben yeşile gidiyorum.
Tamam şimdi aşağıya inelim.
Sen de kırmızıya git.
Peki.
Arkadaşlar bu kısa video olduğu için hem bir, sizin için bir kere daha oynuyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi biz hazırlanacağız. Videoyu durduruyorum o sırada.
Hayır durdurma.
Tamam durdurmuyorum.
Durdurma. Herkes görsün benim bu sefer nasıl yendi, yendiğimi. Bu sefer bu sefer yirmi bin kat blok yapacağım.
Abi öldüm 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 öldüm. yirmi yirmi bin kat daha güçlü. yirmi bin kat daha güçlü. Duracell.
yirmi kafadan atmıyorum onları ya. yirmi bin kat daha güçlü.
Aynen abi.
Dürüst.
Abi bir şey daha güçlü. Neydi onun adı?
Bir şey daha güçlü evet.
Duracell'de bir ayıcık var ya, o daha güçlü.
Ayıcık, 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 ayıcık.
Abi ayı, ayıcıklar hiç ayıya benzemiyor ya.
Sus lan.
Abi ayılar.
Ayıcıklara hakaret ettin, seni suçluyorum. Her yere ölüyorum.
Her yere ölüyorsun. Her yere ölüyor çocuk.
Ölüyorum.
Abi işte benim bu donanmam sayesinde ve bu kadar yani gerekli şeyler almam sayesinde kazandım ben. Ne kazanacağım?
Hay öldük biz de.
Öldük vefat.
Aklıma süper fikir geldi. Müthiş ötesi. Ötesi. Ödesi dedim ben.
Müthiş ödesi.
Ödesi.
Müthiş, müthişler ödesin.
Ödesi. Müthişler gecesi. Arkadaşlar ben yakında kanal açacağım.
Oha!
<laughs> Onun için yorumlarda nasıl açılacağını gösterirseniz çok sevinirim.
Oha! Altınlar. Abi Yellow'a mı gideceğim şimdi ben?
Yok hayır, ben Yellow'a gitmiştim, sen Red'e gidiyorsun. Red senin yerin.
Abi Red'i ben ama içine ettim ben Red'i.
Etmeseydin be güzelim.
Neyse abi boşver yürüsün. Red ne? Red neymiş?
Red neymiş?
Red neymiş? Vodafone Red.
Evet yani.
Aa bak içine ettim güzelim.
İçine ettin be güzelim.
Abi sen oraları işgal ediyorsun ya.
Uf, çok az kaldı şeyim ya.
Hayır. Mahkemeye gidip ifade vereyim.
Oha, kafamızı güzel kırdı. Marita'ya ben çok severim. üç var beş yok, beş var üç yok. Diyor ki. Mesela kafamda kafamda hata hata söylüyorum.
Oğlum içtiğim halde vermedi şeyini.
Az önce çok manyak bir şekilde öldüm.
Gel lan buraya.
Öldür de görek lan. Öldür de görek. Kamu kızı. Oha oğlum. Gel de öldür lan. Gel de öldür. Sıkıysa. Oha. Evet abi ben e, deli, kaçacak delik bulmaya çalışayım. Şuradan delik. Aa delik varmış. Deluxe. Deluxe delik. Ama abi yatağı kırman lazım.
Uf, akşam oluyor.
O ne? Ona ne diyor?
Gel sen. Gel ben kıracağım seni.
Tamam abi. Anne akşam sabah oluyor.
Ne akş- daha yeni akşam oldu oğlum.
Nasıl abi? Abi sabah oluyor bence.
Sabah oluyor ben. Dolaşar.
Dalaşan böbrek.
<laughs> Of çok kötü.
Abi.
Ona uy, uy buradasın sandım, çok korktum.
Geldi. Geldi mahvet lan beni şimdi.
<laughs> Çok kötü.
Ee, Bed Wars, Beydars, Be Beydars diyorum lan. Bed Wars meydan.
Gel lan buraya.
Kamu kızı.
<laughs>
Abi ananın, ananın gözü.
Bana yer.
İkide bir chest'e girip duruyor anam.
<laughs>
Kamu kızı diyor ki hadi gidelim.
Gel lan buraya.
Abi sürekli chest'e girip duruyor lan bu. Ömer'in Ömer'in balı. Abi bu kadar hazırlanmışsın, bu kadar gelmişsin, işte senin balın. Var ya ilk kez yani bu kadar, ilk kez bu kadar heyecanlı bir Bedwars yapmış olduk. Evet, evet arkadaşlar görüşmek üzere, herkese iyi bakın. Bu arada bir Ömer'i bir Ömer'i kırayım. Ee, hemen bir bitsin. Ortadan kalksın olay hemen az sürecek zaten.
Hmm, az mı sürecek?
Şuradan.
Sen öyle san. Evet.
Evet hemen şuradan ee, hemen biti, bitecek.
Ben seni kırıyorum şu an.
Abi, abi bir abi ne olacak?
Yatağın oradayım. Kırdım. Kırdım, yendim. Yendim. Yendim, şu an senin oradayım.
Abi ben yanlış sayılıyorum.
Oley, yendim.
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere bir sonraki bölümde, bay bay.
Yendim.